Sevgili anneler babalar merhaba. Yine yeni bir yayınımızın anlatımı için karşınızdayım. Ne var bugün? Bugün ikinci sınıf soru canavarı, üçüncü sınıf tüm dersler soru bankası tabi bunlar. Ve dördüncü sınıf tüm dersler soru bankası, tam öğreten yeni nesil soru bankası. Zeka soruları, dikkat egzersizleri, sınavlara hazırlık. Evet, soru canavarlarının içerisi gerçekten canavar gibi. Emoji puan sistemi, kral sorular, P-test, bireysel öğrenme sistemi, dikkat egzersizleri, bilsem soruları, gizli resim etkinlikleri, bursluluk sınavlarına hazırlık, yeni nesil tam öğreten sorular. E hocam bunları bir anlatalım. Bu soru bankalarını anlatmadan önce şunu hatırlatmak isterim. Bu soru bankalarını niye yazdık? Geçtiğimiz yıl matematiği sevdiren soru bankalarını yazmıştık. İkinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf. Bunlar çok sevildi. Ama anne babalar bize dediler ki e diğer dersler yok. Hocam aynen bu mantıkla diğer dersleri de hazırlar mısınız? Hazırladık fakat basmadık. İyice tartıştık. Beş ayrı gözü okuttuk. Kendi yayın ekibimiz okudu ve ardından bu aslan parçaları ortaya çıktı. Çok heyecanlı yayınlar. Öğretmenler bunları çözen çocukların yakalarına bunları takacak. Soru canavarı. Çocukların yakalarında bunları göreceksiniz çok yakında Türkiye'de. Bu soru bankalarını çocukların sevmesi çok önemli. Çünkü öğrenci biliyorsunuz ki sevdiği öğretmenin dersini de sever. Sevdiği kitabı çözer. İnsan evladı, yavrucaklar sevmedikleri hiçbir şeye bakmazlar. Önemli olan demek ki önce insanın kalbini kazanmak, öğrencinin gönlüne girmek. Öğrencinin çalışmasına giden yol onun gönlünden geçer. Öğrenciyi faydalı olmak istiyorsak onu önce ilgisini çekmeliyiz. Onun dersi ve bizi sevmesini sağlamalıyız. Hocam bu soru bankalarının diğer soru bankalarından farkı nedir? Şimdi sevgili anneler babalar, ben iki bin on üç yılından bu yana bütün yayınları uzun uzun böyle bazen de sizi sıkma pahasına tane tane anlatırım. Sayfaları mümkün mertebe tek tek gösteririm ve sizinle dertleşirim. Yani bu videoların amacı sizlere ürün sunmaktan ziyade, elbet öyle bir amacı var ama daha ziyade sizinle dertleşmek. Ülkemizin iki bin üç, iki bin altı, iki bin dokuz, on iki ve on sekiz yıllarında girmiş olduğu PISA sınavını haberlerden izliyor, dinliyorsunuz değil mi? Türkiye'nin işte elli ülke içindeki başarısı sürekli tartışılıyor. Niye böyle başarılı, niye şurada başarısız gibi. Bir de TIMSS sınavı var. Yani PISA ve TIMSS. Bunlar uluslararası öğrenci değerlendirme programları. Öğrencilerin başarılarını ölçüyor. Dünyayı birbiriyle yarıştırıyor, kıyaslıyor. Her üç yılda, dört yılda bir bu oluyor. TIMSS dört yılda bir oluyor. Şimdi bunlar özellikle PISA'ya evet büyük çocuklarımız katılıyor. on beş yaş üstü, yani ortaokul lise talebeleri gibi, ama TIMSS'te sekiz ve dördüncü sınıflar katılıyor. Şimdi bir kere bu sınavları değerlendirmeden, bu sınavları incelemeden yapılan bir yayıncılık doğru bir yayıncılık değil. Çünkü cümle bilgisinden örnek verelim. Siz yukarıda basit bir cümle verdiniz, aşağıda anlamını sordunuz. Yukarıdaki paragrafın anlamı nedir dediniz. Bu tip bir yayıncılık artık bitti. Dünya böyle bir yayıncılık istemiyor. Ya da Bakın şimdi çocuk burada bir bölüm bitirdi. Çocuk burada Bilsem tipi sorularla karşılaşması lazım. Çünkü bu çocuğun birinci, ikinci, üçüncü sınıfta neyi var? İsterse girebileceği, öğretmeni uygun görürse girebileceği Bilim Sanat Merkezi adı altında hizmet veren özel yetenekli öğrencilerimizin eğitim gördüğü hafta sonları ve her şehrimizde bulunan çok güzel eğitim kurumları var. Devletimize ait ve ücretsiz eğitim veriyor. İşte bizim Bilsem kazandıran setimizi de incelemenizi, videosunu sizden rica ediyorum. Şimdi biz burada buraya da hazırlık yapıyoruz bu kitaplarda. Bakın buraya geldik, bir çocukların dikkatini artıracak bir Anadolu'muzda bir okul, bayrağımız gölgesinde çocuklar oynuyor. İşte burada bu gizli resimleri bulmasını istiyoruz. Bu etkinlikler de tamamen çocukların odaklanma gücünü artırıyor. Matematik bölümüne geldiğinde yukarıdakilerden hangisi aşağıdadır tipi sorular, basit toplama çıkartma dört işlemle bulunacak problemler bizim kitaplarımızda asla yer almıyor. Ben kendim geçen kendi kızımla, yavrucakla bunu çözerken baba bu soru bankası diğerlerinden farklı dedi. Bu benim için çok önemliydi çünkü biz de bunu hedefliyoruz. Yani basit çözüme dayanan eski tip sorularla bu iş olmaz. Çünkü PISA'da, TIMSS'te ne var? Beceri temelli yeni nesil sorular var. Öğretmenim bu ne demek? Herkes kitaplarına bunları yazmış. Bunlar ne demek? Bunlar şu demek. Okuma becerilerini, yani sadece matematik istemiyor. Burada bir diyagram veriyor soru. Görseldeki balık sayısının onlar ve birler basamağına ayrılmış gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani burada bir rakam verip yukarıdaki rakamı onlara, yüzlere, binlere, bunlar eski sizin çocukluğunuzdaki soru tipleri. Burada ise yeni nesil soru, okuma becerilerini, matematik ve fen okur yazarlığını, bakın buraya çok dikkat edin. Matematik ve fen okur yazarlığını tarıyor. Eğer siz eski tip sorular yazarsanız bunun ne Türkiye'deki yeni sınavlarda çocuklara faydası olur. E, öğretmenim bizim çocuğumuzun daha sınavlara girmesine çok var. Hayır, çok yok. Çocuklar ilkokulda madem bunları çözüyorlar, artık ezbere dayalı, kare kara, e, daire karalamaya dayalı e, test tost zihniyetinden çıkalım. Çocuk bunlarla muhatap oluyorsa e, bu kral soruları çözsün, kral olsun. Yakasına takalım bu soru canavarını. Çocuğumuz hem mutlu olsun hem de burada çözdüğü sorular onun okuma becerisini geliştirsin. Matematik ve fen okur yazarlığına bir katkı sunsun. Şimdi kitapları şöyle gösteriyorum bakın. Rengarenk. Öğretmenim niye rengarenk kitap hazırlıyorsunuz? Ben de cevap veriyorum. Niye hazırlamayalım? Hitap ettiğiniz çocuğun yaşı kaç? O hanımefendiler, o beyefendiler en güzelleriyle muhatap olmasınlar mı? Bakın burada değerlendirirken çocuk e, kral sorusunu çözdü. Tüm testini bitirdi. dokuz soru var. Bir yaptıysa eğer pıt gözyaşı. Üzgün. Böyle somurttu. Gülümsedi. Ve dokuz doğru yaptıysa işte emoji puan sistemiyle kendisini değerlendirdi. Onu böyle kare içine aldı.
Şimdi görüyor musunuz? Bilsem tipi soru geliyor. Ee, ve, ve rengarenk sayfalar ve sadece renk de değil burada anlatmak istediğim. E, renk fazla kullanırsın, anlamsız kullanırsın, sebepsiz kullanırsın, çocuğun algısını bozarsın. Rengi doğru kullanırsan çocuğa faydası olur. Bazı şeyler birbiriyle karıştırılıyor maalesef ülkemizde, yayıncılıkta. Burada Nasrettin Hocamız, bakın Nasrettin Hoca yine kendi değerimiz. Burada saklanmış bazı nesneler var. O nesneleri bu resmin içinden bulması gerekiyor. Hayat bilgisine geçiyor. Bakın her bölümün rengi farklı. Her renk bölümü çocuk hızlı bir şekilde İngilizceleri defalarca çözüldü. Ben de çözdüm bu soru bankalarını. Ee, yani sıfır hata çıkmasını arzu ediyoruz biz yayınlarımızda. Ee, dilerim, e, ümit ediyorum ki siz de çok seveceksiniz. Bakın üçüncü sınıfı, dördüncü sınıfı biraz da bunlardan göstereyim yine sohbet ederken. İşte bu PISA TIMSS sınavı beceri temelli yeni nesil sorular isteyen ve Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı tarafından hazırlanan bu sınavları iyi incelemek lazım. Ezber soruları artık çocuklara sormamak lazım. Çocukların soruları yaparken bir şey kazanmış olması, yapılandırmacı eğitim sistemine uygun sorularla muhatap olması lazım. Artık çocuğun duyduğu bilgileri ezberlemesini değil, çocuğun düşünme becerilerini geliştirmesini biz hedefliyoruz. Bakın sorular geldi, çocuk bir ara verdi, bunlarla kendi dikkatini geliştirdi. Şöyle hızlıca, çok da videonun da uzamasını da arzu etmiyorum. Zeka sorularını çözdü, dikkat sorularını çözdü. Bütün dersler burada var. Çünkü geçen sene dediniz ki biz matematiğinizi, matematik sorularınızın tarzını çok beğendik. Martı, simit ve vapur. Bakıyorsunuz burada çok güzel bir şekilde yine çocuğun çözeceği sorular. Geometri şekiller konusu. Bakar mısınız? Yani soruların her birisi yani çok basit. Soru bankası hazırlamak çok basit. Ama bizim için basit olmadı. Çünkü e, çok büyük bir emek verdik. İstedik ki e, ailelere biz bunları sunuyorsak, çocuklarımızın önüne bunları getirip koyuyorsak, o değerli vakitlerini çocuklarımızın alıyorsak, e, çocuklara bir faydamız dokunsun, öğretmenlerimiz sevsin, anne babalar bu soruyu, e, soru bankanı çözdürmek için çocukları zorla kitap başına oturtmak zorunda bırakmasınlar. Çocuk zaten severek, eğlenerek, rengarenk, pırıl pırıl, ışıl ışıl, e, tamamen okunmuş, anlam bozuklukları olmayan, cevap anahtarı hataları olmayan, tamamen müfredata uyumlu, sınavlara uyumlu, bunu çözdüğünde yarınına faydası olacak e, yayınlar hazırlamak istedik. Umarım siz de bunları çok beğeneceksiniz. E, çok seveceğinizi de düşünüyorum. Görüyorsunuz matematik bölümünü. Matematik bölümünde de ezber yok. Tamamen burada bütün konuları tarıyor ama yeni nesil tarıyor. Geçmişten kalmış, fi tarihinde yazdırılmış, yayın evinin e, flash belleklerinde bekleyen sorularla oluşturulan yayınlar sadece fiyat ucuzluk önerisiyle sizlerin karşısına geliyor. Oysa yayın bir emek işi, bir kadro işi, bir uzmanlık, bir pedagojik formasyon işi. Bunları bilmek gerekiyor. Bakın uzun uzun da belki sıkıcı olmak pahasına on dakikayı da geçti. Sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım E, sürçülisan etmemişimdir. E, en azından soruları, kitapları belli ölçüde gösterebildiğimi düşünüyorum. Çok seveceğinize inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Soru canavarları ve mutlaka bunların yanında bu matematik soru bankalarımızın da videosunu izlemenizi, Bilim Sanat Merkezi sınavlarına hazırlık setimizin, Bilsem setimizin de videosunu izlemenizi hatırlatıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çocuklarımız adına, ülkemiz adına mutlu yarınlarda tekrar görüşmek üzere. Sosyal medyamızı takip edip WhatsApp'tan sorularınızı sorabilirsiniz. Ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.